Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Yumuşacık dana kavurma tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapmaya da başlayalım. Öncelikle eti mühürleme dediğimiz işlemi yapacağız. Yani yüksek ateşte etin rengi değişene kadar çok çevirmeden kavuracağız. Çok az. Böylece et suyunu salacak ve sonra da kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Öncelikle tencerenin çok iyi ısınmış olmasına dikkat ediyoruz bu işlem için. Ben yaklaşık yarım kilo kadar dana eti kullanacağım. Çok yağlı değil etim ama şu an için yağ eklemeyeceğim. Ona en son ekleyeceğiz. Şimdi tencerem güzelce ısındı. Yüksek ateşte hala ve etlerimi içerisine ekliyorum. Bu sesi duymak önemli. Şimdi çok fazla karıştırmadan sadece şöyle yüzeyleri tencereye değecek şekilde kaşığımla düzeltiyorum. Ve rengi değişene kadar yüksek ateşte birazcık kavuracağım. Evet, gördüğünüz gibi etlerin rengi değişti. Suyunu da saldı. Şimdi altını en kısık ateşe getiriyorum. Yani neredeyse böyle kapalı açık gibi, öyle söyleyeyim. En kısık ateşe getiriyorum. Tenceremin kapağını da kapatıyorum. Şimdi burada yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Ama ara ara kontrol edeceğim. Suyu bittiyse ve hala pişmemiş olduysa kaynar su ekleyeceğim. Şimdi burada pişsin bakalım. Yarım saat oldu. Yarım saatin sonunda etler suyunu çekmiş oldu. Ama daha tam böyle pişmedi, yumuşamadı istediğim gibi. O yüzden kaynamış su ilave edip pişirmeye devam edeceğim. Şöyle üstünü tam geçmeyecek şekilde kaynamış su ilave ettim. Kontrollü pişiriyorum zaten. Yeterli gelmezse tekrar ilave ederim. Evet, kavurma suyunu çekti. Tekrar su eklemedim bu arada. Şimdi ocağımı orta ateşe getiriyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Artık baharatlarımı da ekleyebilirim. Dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Şöyle tuz ekliyorum. Tuzu da damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz kekik ekleyeceğim. Karabiber ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Daha doğrusu kırmızı toz biber. İsterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Yağım eriyene kadar şöyle baharatlarla birlikte tekrar kavuracağım ve ondan sonra ocağın altını kapatacağım. Tenceremin kapağını kapatacağım. Güzelce dinlenmeye bırakacağım yemeğimi.
Evet, kavurmamız çok güzel pişti. Deneyecek olursanız şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.